Selam Türkiye, bugün sizlerle beraber yepyeni bir LoL Legendary Yasuo Gameplay videosuyla da beraberiz arkadaşlar. Bugün Big Time reklamı yok. Şok içindesiniz biliyorum, artık oynayan oynuyor zaten. Açıklamadan indiriyor. Anladın mı? Harçlığını çıkartıyor haftalık 50 dolar, 100 dolar, 200 dolar. Discord'da da oynuyorlar, tek de oynuyorlar. Yapmıyorum artık, reklam beklam yok. Siktir edin, boş verin. <laughs> Bu videoda yok. Biliyorum şok oldunuz ama yok arkadaşlar. Bugün sizlerle Yasuo oynuyoruz. Yorumlarınız ve destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen, lütfen, lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve mobilden izleyen arkadaşlar şöyle kenara doğru yorumlar kısmını kenara doğru kaydırıp hype butonuna basmayı unutmazsa sizlerin desteklerinizle büyüyoruz. Süper teşekkürlerinizle, beğenilerinizle, kanala abonelerinizle, elinizden ne geliyorsa sizleri çok seviyorum. Şimdi bu maç şey var. Abi cezaevinde değil miydin sen ya? Bizim takıma gelmiş. Bakalım. Abi top lane'de şaka var. Allah kahretsin. Nereden geldin yine ya? Benim bu maçtan çıkmam gerekmiyor muydu ya? Bana psikolog demedi mi kardeşim, senin takımına veya karşı tarafına herhangi bir şekilde LoL'dür Legender adlı oyunda gelirse Shaco slash artı quit'i koy kardeşim demişti. Ben niye böyle bir şey? Oo, karşıda dünkü Martin'im var. Dönen yanak saldırısı var. Tutuştur mu almış? Ne almış o? Orospu çorabına bak, tutuştur almış. Evet. <laughs> Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Söylemeyi unuttum. Ayın 13'ünde yani yarın pazar günü saat 7'de kick.com/hazretiyasuo'da yayındayız. Bak unutmayın bunu. Bunu unutmayın arkadaşlar. Kick.com/hazretiyasuo. Gidip hemen şimdiden takip edebilirsiniz. Zaten bayağı takipçimiz var. Uzun zamanda Kick'te yayın açmıştık. Gene yayınlara cumartı back atmak istiyorum. Önümüzdeki hafta benim kız arkadaşımın yanında, İdil'in yanında olacağım. Sizlere böyle stoktan, böyle boktan, yaraktan, kürekten videolar atmak istemiyorum. Ben böyle stoktan video paylaşmayı çok seven bir YouTuber değilim arkadaşlar. Böyle bir hafta boyunca 50 tane video çekeyim, ondan sonra önümüzdeki hafta böyle çatır çutur paylaşayım değil. Haberiniz olsun. Bugün yarın video var ama önümüzdeki hafta muhtemelen cumartesiye kadar falan video olmaz. Yani bir hafta maalesef sizlere <laughs> videosuz bırakacağım. O yüzden videoyu beğenip kanala abone olup bir de hype bırakırsanız videoyu beni çok mutlu edersiniz. Desteklerinizle büyüyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Çok kötü oldu orada. Garen'den bayağı hasar yedik lan. Ama toparlayacağız. Yorumlarda bir tanesi demiş kardeşim. Ya anlamıyorum ya. Bu milletin ne güzel dertleri var be kardeşim. Hiç kimsenin böyle deli deli dertleri. Demiş ki abi kız friendzone attı, ne yapmalıyım? Kardeşim, birincisi ben kanaat önderi değilim. İkincisi ben ilişki uzmanı değilim. Artık yeter, böyle soruları neden bana soruyorsunuz çok ayıkamıyorum ama. Yani az çok biraz kendinizi bana yakın hissettiğiniz için sorduğunuzu tahmini yeten.
Şöyle bir geri dönelim. Hasarımızı vurduk. Canımız az kaldı ama. Tamam güzel. İyi. Tamam güzel.
Ölmek.
Şimdi şunu da alalım. Kardeşim sana friendzone atan kıza tam tersi dönüp kardeşim sen diyeceksin. Benimle daha bu saatten sonra iletişim kurma. Anlatabiliyor muyum? Çünkü sen bir şeyi ne kadar istersen bu hayatta olmaz. Çayımı içeyim ya. Geçen videonun bir tanesi, eski videolarımın bir tanesi domates diyordum. Oğlum senin evinde bir tane domates yoksa ben senin amına koyayım kanka, yanlış anlama da yani. 3 ve best kankisi olan bir. Oğlum ya. W da açtı. Ben bunu nasıl keseceğim acaba? Benim pasifim duruyor mu? Evet, tamam. Pasifim dursun da gerisi çok önemli değil.
Dene bakalım.
Eğlenceli oluyor top lane ama. Yasuo vs Garen de yani kalın matchup'lardandır chat. Bildiniz siz o ne chat'i ya. Kıymetli kardeşlerim. Monitör önümüzdeki hafta alacağım Allah'ın izniyle. Bakacağız. Yayınlara dönüyoruz artık. 60 Hz'li olmaz be amına koyayım. Eyvah eyvah eyvahlar olsun.
Daha yeni başladı.
Tamam. Kayın çok iyisin kayın. 30 artı 1. Ih ih uh. Hadi Allah'a emanet ol aslan yeğenim benim. 3 ve 1. Oo, oo, oo. Eyvah eyvah. Hard hard gameplay olacak. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum burayı. Selamünaleyküm aslan yeğenim, gel bakayım.
Bu senin harcın değil.
Böyle farmlarımızı bir clearlayalım. 6 level olursam bunu var ya tokat manyağı yaparım ama Kayn şimdi sinirlenip bana tekrardan geri gelecek muhtemelen. Bir de bunun pasifi var ya, bu eşşoğlu eşek gameplay'in. Aa, o neden 4 level? Ha 5 oldu, tamam güzel iyi. Ben 6 olacağım, adam 5 level. Niye la acaba? Allah Allah ya, işe bak sen. Bu ne 6? Nice nice.
Yaşamak
Bir bası atacağım, hiç riske almayacağım. Şimdi bir tane enayi kilini çantaya cebe indira gandi sen ne kadar alacağım, ben de kazanacağım. Kardeş klasmanından envanterimize koymuşuz. Beyler Yasuo galiba Mustafa. Kanka tamam ya. Of, sus sikerim. Şimdi mahvolmuş mu alsam ilk, hayalet dansçı mı alsam? Mahvolmuş alayım ya ilk.
her geçen gün daha ağır.
Bence de ilk mahvolmuş kralın kılıcı. <laughs> Mahvolmuş kralın kılıcı alacağım dedim. Ayakkabı aldım ama. <laughs> Hiç iyi değil akıl sağlığım. Hiç iyi değil. Bilmiyorum zaten yani şu an o ortalık. Özür dilerim, önemli. Aşkım videodayım. Videodayım.
Bugün
Hadi bay. Açmazsam olmaz. Biz hanımcıyız kardeşim. Bir daha hanım köylüyüm ben. Yani biliyorsunuz. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bak Hazreti Yasuo Instagram'ımda. Haberiniz olsun. Yeni Reels videosu paylaştım. Sizler için arkadaşlar oradan aktifim. Eskiden daha fazla video atıyordum.
olması kaybolduğun anlamına gelmez.
Şimdi çok fazla atmıyorum ya Instagram'a, bilmiyorum.
Abi bana gank gelsene. Şöyle bir çıkalım. Oğlum ben... Niye bu kadar kötü Yasuo Game pilav yapıyorum bugün ya? O ne lan am... Oo. Ul artı T atamadım. Bir başımaymışım arkadaşlar. Garen öyle diyor. Çok iyisin. Ih. Oo, alamadım lan onu. <laughs> Bu nasıl? Eyvah eyvah. Aha doğam kabak milyonu kaçtı eyvah. Bu nasıl Yasuo? <laughs> Adamın Yasuo iyi oynadım ama bence iyi oynadım. Yorumlarda buluşuruz tabii. Bu momentum nitrat için buluşuruz sizlerle yorumda ama bence güzel oynadım. Bilmiyorum. Ben iyi oynadığımı düşünüyorum. Hazreti Yasuo var karşıda, kolu geldi. <laughs> Nereden anladın lan o orospu evladı? Enter. Hemen bir basayım bizi. <laughs> Acılı kelle paça nasıl nickname amına koyayım ya. Yalan sikeyim kolu geldi. <laughs> Eşekler ya. Seviyorum ama bu elo abi, bu elo bak gerçekten League of Legends denen oyun Demir Ligi'nde güzel abi ya. Gerçekten Demir Ligi'nde güzel ya. Ben ustalıkla kendi main hesabımda Kader Mahkumu 31 hesabımda oynadım mı olmuyor abi ya. Vallahi akıl ve ruh sağlığımı zaten ben o elo'da kaybettim ya. Karşıya gelen adamlar akıl sağlığımı çok zorluyor benim ya. Bilmiyorum, şöyle bir aslan yeğenime sataşayım. Hadi Allah'a emanet ol kanki. <laughs> Tamam güzel. Bana sus sikerim ya. <laughs> Shaco sen arızalı mısın kanka? Abi takıma gelen adamların tipine bak ya. Kafayı sıyıracağım. Demirle alakası yok. Adam 10 numaraya soyuyor. <laughs> Hazreti Yasuo bulamadım amına. İhtiyar olduk. İhtiyar bu video o zaman tüm takipçilerime, tüm izleyenlerime gelsin bu video. Yorumlarda da zaten bu anı yaz. <laughs> Müziği arkaya siz koyarsınız. Niye diyeceksiniz? Çok basit, telif yerim. Evet. Şimdi Garen aslan kardeşim. Ahmet abi geliyorum yardıma. Selamun aleyküm. Hop. Çok iyisin. Çok iyisin Garen. Hep böyle oyna. Enayi ready bu arada. Hop. Selamun aleyküm. Ne haber? <laughs> Nereden çıktın abim? <laughs> Enayi ready, bir tane daha enayi ready var. Baba Garen'i attı, sen de ona bak. <laughs> Tabii nereden çıktı abi ya sen ya Allah Allah ya. <laughs> Deşifre olduk işte bak, bu yüzden bir tane hesapta bir daha oynamıyorum ben ya. Deşifre oluyoruz arkadaşlar. Adam şimdi geldi biliyor mesela benim. Artık nick mimlendi bir kere, anladın mı kafadan? Bir de zaten Demir Elo'da oynadığım zaman sürekli ya falan ama arkadaşlar benim atmadığım video benim çektiğim video değildir. Onu bir kere kafanıza bir yazın. Şimdi ben her videoda kardeşim herkesi de ben zannetmeyin yani. Şimdi her la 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 yapana da Hazreti Yasuo demeyin yani, anlatabiliyor muyum? Vallahi dolandırılırsınız arkadaşlar. Cenaze bırak, Sweet Bonanza reklamları gibi oluruz amına koyayım. <laughs> Karşımıza yarak kürek çıkan reklamlar var ya. <laughs> Böyle ulan bir gün başıma gelecek beni montajlayacaklar diye ödüm bokuma giriyor anasını avradını ya, yemin ediyorum. Ah! Ulan şu mouse da bozuk bu araya bak. Orta mouse scroll tuşunu geriye kaydırıyorum, ileri gidiyor amına koyayım ya. Vallahi bozuldu bak gene. Ha tamam. Ha oh be. Tamam düzelttim. Ya! Almayın şu mouse'u ya. Bok gibi mouse ya. Selamun aleyküm. Kaynın aklı götüne girmiştir. Ih. Kaynın aklı götüne girmiştir orada var ya. <laughs> Ya sokacağım ya, ne olur zoom olma. Tamam bozuldu, tamam güzel düzeldi. Ulti atarsa yalnız görürüz onu bunu, zoom'u mumu. Gerçekten götümüze girer. Hadi. Güzel bir Yasuo Game pilavı izletmek için çok fazla videoda konuşmamaya, kafanızı ütülememeye çalışıyorum arkadaşlar. Aynı zamanda fark etmişsinizdir zaten.
Erdemli olmak benim işim.
Hadi. Çok iyisin. Oha oha. <laughs> B5-0'mışım lan, şimdi fark ettim. Tamam, redimiz olduğu için canımız hızlı doldu. Ne haber lan kardeş? Bay Sonic 36 aslan yeğenim benim, gel hadi. Kuzum.
Bugün yarın.
Demasya adınaymış arkadaşlar, öyle söylüyor Garar. Ben şimdi sana göstereceğim kimin adına. <laughs> Bak kimin adınaymış kanka. Güle güle.
Nasıl ölmedi o? Orospu çorabı. Lan nasıl ölmedi o?
Kim olduğunu unutmayacağım.
Allah Allah ya. Burada mıdır? Değildir ki ya. Gitmiştir çoktan. Kule plate'lerini alalım. Dakika 13 olmuş anasını satayım. Kanka gelsin ya. Kayın gelsin, sıfır sikinti. Sik artı inti. Bana ping atmayın kardeşlerim benim. Bana ping atmayın. Ben bu oyunda game pilavırım. Rahatta kalın.
Gideceğin yerin olmaması anlamına gel.
Mental hasar. Size bir teklifim var. Güzel, madem dünkü videonun yorumlarında gördüm. Hepinizin zaten teker teker eşek gibi yorumlarını okuyorum arkadaşlar. Zaten altı üstü yorum falan geliyor. Çok zor olmuyor. Okuması da eğlenceli oluyor. Güzel şeyler yazıyorsunuz. Allah razı olsun, görüyorum. Abi psikoloğunla LOL oynar mısın demişsiniz. Bak bu benim için müthiş bir teklif. <laughs> Bunu yapacağım arkadaşlar. O zaman tamam, bir sonraki videoda zili de niye çaldıysam bilmiyorum. Hadi size bir de flüt çalayım. Mesnevi'den ders aldım. Çalayım mı, ister misiniz? Bir sonraki videoda eğer istiyorsanız söyleyin rica ederim. Oğlum bak, videoda yapmamı istediğiniz şeyleri benden isteyebilirsiniz. Bu arkada şeyi çok soruyorsunuz. Arkadaki duba ne alaka abi işte penguenle beraber diye. Penguen çevirme yapıyor yatakta arkadaşlar. O dubanın hikayesi de 2018'de ilk ehliyetimi kaptırdığım çevirmede polis abi vermişti bana. Vermemişti, ben almıştım. Öyle yürütmüştüm. Allah razı olsun aslan abim benim. Hatırlamıyorum ama 2018 aradan kaç, 5 sene 6 sene mi ne geçmiş. Skype indirdim bugün. Eski konuşmam ta 2014'teki konuşmalarıma kadar çıktı ya. Ben çünkü eskiden Skype kullanıyordum. Bayağı ta yani benim... Zed gelme kanki, gelme ya! Amk enayileri inanıyorlar, bir de kolu gelmiş. Af dile kanki late up. Oha, adamı doğradık değişti. <laughs> Adam şeylere, moleküllerine ayrıldı amına. Maçı, oyunu, komple her şeyi bıraktılar ya. Acaba Yasuo Hazreti Yasuo mu? Bunu tartışıyorlar. İnanılmaz bir şey ya. Hayalet dansçı alalım, evet, daha hızlı kayarız. İyi kayarız. Kaymayı severiz bilirsiniz. Uf, delireceğim ya. Bana alt gelmişti. AD carry gelmişti bu maç. Kim altta şu anda? Bakayım alt koridorda kim? He. Touch Blue <laughs> kardeşime buradan selamlarımı iletiyorum. Top lane'di kendisi. Takaslayak mı dedim. Aslan kardeşim benim, olur abi dedi. Vermişti koridoru bana. Moralim biraz bozuk. Niye bozuk? Çünkü önümüzdeki haftadan itibaren İzmir'e kız arkadaşım yanına İdil'e gideceğim için. İdil'in yanına gideceğim için. Video atamayacağım. Videolar da böyle çok eski olmuş şey olmadığı için ben... Buna koyayım, bu ilaçlar beni mal etti ya. Yani dümbük gibi geziyorum ortalıkta. Ne konuşacağımı bile unutuyorum ya. Gezeceğim için. Video stoklamadığım için daha doğrusu arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan deli? Kendini deliliğe vurdu bu amına koyayım.
Aslan kükrüyormuş arkadaşlar, öyle söyledi. Akıl sağlığını kaybet. Aha enayi mavisi, enayi ma artı visi. Eyvahlar olsun. Şöyle biraz yürüyeyim de pasifim de olsun bari. Çarp attı lan önce eşek. <laughs> Siktir, çok iyi moment. Çok iyi moment, çok iyi moment, çok iyi moment. <laughs> Kaynın aklı gözüne girdi. <laughs> Kafayı sıyıracağım, çok iyi oyun. Bu arada gerçekten çok iyi oyun. Kaydı aklı çıkmıştır adamın, yemin ediyorum. Garen kardeşim mid lane'e doğru koşuyor, bak bak. Kendilerini manyak ettiler bunlar, yemin ediyorum kendilerini manyak ettiler ya. Ben bir base atayım. Hayalet dansçıyı da bir bitiremedik. Ne itenmiş anasını satayım ya. Ondan sonra da ebediye alacağız işte. Bu ilk bu şekilde arkadaşlar. Oha 5'e 27 adamlar nasıl bir yıkım, nasıl bir şey yaşıyor. <laughs> Sur da vermiyorlar değil mi? 3v1 kesiyorum. Siktiğimin ezik oldu geldi. Kanka siz neden bu kadar penis gibi oynuyorsunuz? Yazalım yani, bilgi versinler kardeşim. Of. Kıymetli kardeşlerim, liseli kardeşlerim, üniversiteli kardeşlerim benim. Hepinizin yorumlarınızı, dertlerinizi okuyor. Derdi olmayan yok zaten. Nasıl memleketse, memlekette bir derdi olmayanı götünden sikiyorlar. O ayardayız yani şu anda, bilmiyorum. Moralim. Herkesin morali çok bozuk. Herkes kafayı sıyırmış vaziyette. Allah yar ve yardımcımız olsun cidden ya. Bilmiyorum. Kanka sen onu alamazsın kanka ya valla. Ahmet abi alamazsın onu. Ben bir bot biraz ayrı kittireyim. Çay içiyorum. Vladimir ne anlatıyorsun kanka sen ya? Yasuo senin
Kendini kaybedebilir.
<laughs> Allah kahretsin. Ih ih uh. Teşekkür ederim kankam yardımcı olduğun için. Az daha Mechatronical Center olacaktık orada.
İzleri takip et.
<laughs> Bak bak bak. Kafayı gülmekten oynayamadım oyunu, Allah kahretsin ya. Baba benim yaptığımı yapıyor bana bu çocuğu ya. Kafayı yedirecek bana. Nasıl bir maça, nasıl bir tarikata denk geldim ya. Bu arada bugünkü videoyu biraz geç paylaşıyorum. Hakkınızı helal edin. Sigara sağlığa zararlıdır. Sizler içmeyiniz arkadaşlar.
Friendzone olayı kötü. Ya abi muhabbet ettiğim zaman oyun oynayamıyorum. Oyun oynadığım zaman muhabbet edemiyorum adam gibi. Friendzone olayı. Ya yok love bombing, gaslighting. Oydu buydu. İşin sonu kara toprak kardeşim. Bizim zamanımızda yoktu böyle love bombing'ti, gaslighting'ti, sicklighting'ti, yarak kürek şeyler yok, friendzoning'ti. Yoktu bizde kardeşim bunlar ya. Biz de çocuktuk be kardeşim ya. Uğraşmayın böyle şeylerle kardeşim ya. Kadın eğer istiyorsa zaten belli eder. İletişim kurduğun kişinin sana hal ve tavırı ve ki siz hemen böyle, ben görüyorum erkekleri bir anda dökülüyorsunuz. Dökmeyin kardeşim ya. Kadınlar aşırı duygusal erkekleri sevmez kardeşim ya. 2 artı 2 4 artık bak bunun için psikolog olmaya veya aşırı tecrübeli olmaya gerek yok. Gerçekten kadınlar aşırı duygusal erkekleri sevmiyor. Tecrübeyle sabit. Ben bunu yaşadım arkadaşlar. Hele gidip de bir kadının karşısında falan gidip eşek gibi sakın ağlayayım falan da demeyin yani. Yapmayın bakın o hatayı. Çok samimi söylüyorum size. Böyle hatalar yaparsanız o kadın hem sizden soğur hem de aradaki büyü bozulur arkadaşlar. Bakın bunları yapmayın. Bunları size done olarak bak videolarda veriyorum arkadaşlar. Abiniz olarak benim sözümü dinleyin. Her zaman denge esaslı iletişim. Bu yönde ilerleyin. Bu şekilde ilerleyin. Ha abi ama o zaman nasıl sohbet muhabbet başlatacağız? Şunu nasıl başlatacağız? Bunu nasıl başlatacağız? Garen ne yapıyorsun lan deli? Selamun aleyküm. Aynen aynen de aynı yere. Ya bu mouse'a sokup çıkaracağım şimdi ya. Öl! Sıkarak bizimki ya gerçekten mouse ne bu? SteelSeries Aerox 3 çok çabuk bozuluyor arkadaşlar ya. Bu benim 3. falan. Ben de niye yarak gibi bunu alıyorsam ya. Şey alacağım ya. Logitech Superlight mıydı? Bilmem ne Light mıydı? Super Speed miydi? Super Skish miydi? Neydi? Ondan alacağım ya. Logitech geçmek istiyorum. O ne lan am? Selamun aleyküm aslan yeğeni. Güle güle kanki. Ben kurtlarını alayım senin. Neden bu kadar ciddisin? Neden bu kadar?
Suçlulara uygun.
<laughs> Aynısını söylüyormuş o da. Selamun aleyküm. Hepinizin babasıyım çünkü ananızı siktim. Diyarbakırlı Bozkurt Ramon'un sözüdür bu da, çok severim. 8 yaşında bir kardeşimiz. Güzel flash kanka. Sen neredeymişsin bakayım, oradaymışsın, tamam.
Onurumla öl.
Acılı kelle paça pornosu. Gel aslan yeğenim benim. Gel buraya, gel gel gel. Gel. Gel buraya kırmızı şortlu. Aret var. Erkeklerin <laughs> meme görünce dikkatinin dağılma hızı amına koyayım. <laughs> Red gördüm, red'e sardım değil mi? <laughs> Nasıl oyun bu ya? Allah'ım ama ben bilmiyorum. Bu videoda da çok eğleniyorum. Ben her videoda çok eğleniyorum, bilmiyorum ya. Sizler de eğleniyorsanız eğer ne mutlu bana yani. Yorumlarda yazın abi, done verin bana. Bana informasyonel verin. Ne bileyim söyleyin, sevmedik bu videoyu. Bu videoyu sevdik işte. Odur budur şudur yazın baba, benim hoşuma gidiyor ya. Vallahi hoşuma gidiyor ya.
Eve giden yol.
Sıradaki numaram için seni gök... Ona lalam. Selamın aslan yeğenim aleyküm. Ona lalam. Lan lan! Sen beni deli mi edeceksin lan? Ah ah ah! Vladimir Putin geldi. Putin, Putin kafayı mı yedin? Osmanlı torunları geliyor. Ah! Nasıl lan o? Buraya kadarmış arkadaşlar, öyle söyledi. Ulan ben ebedi kılıcı hala alamadım. Dakika kaç olmuş? Dakika 23.35'te ben hala ebedi kılıç alamamışım. Anladım abi. Çok iyi oyun. Çok iyi oyun. Böyle devam. Böyle devam. Ulan aynı videoda hem kafa dansı yaptım, hem piyano çaldım, hem flüt çaldım. Bir götümü siktirmediğim kaldı size.
Yolcudur Yasuo.
Onu da yapmayalım zaten. Videolar güzel gidiyor, kanal güzel gidiyor. Sıçmayalım içine değil mi arkadaşlar? Ne dersiniz bu işe? Nejat Sikişler. Geliyorum. Shaco geliyorum aslan yeğenim benim. Lan oğlum nasıl onda kaldı o? Kendimi sikeceğim. Orospu çocuğu.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Bunlar böyle sayıyla mı buluyorsunuz amına koyayım beni ya. Allah'ım Allah'tan dakika 20'den sonra envanterimize yerleşiyor hep. Aldın mı piç? He? <laughs> Aldın mı kanka? Geliyorum aslan yeğenlerim, geliyorum. Abi çıkartacağım seni içeriden, geldim. Oha abi çok hasar yedi ya. At ultini. Çok iyisin. Evet Zed. Zed rüyalarımın saçmalığı gibisin amına koyayım ya. O. Allah kahretmesin ya. O ne lan, ben niye zıpladım orada? Onu anlayamadım ama. Bakacağız. Putin Putin kafayı mı yedin? Aslan yeğenim oyun bitti ya. Bunlar da lucky. Hadi Allah'a emanet ol. <laughs> Neden bu? Ne olur ne olur ne olur lütfen lütfen cam bardak olsun lütfen. Ih. Ya ölme. Chat'i okumaktan, chat'e gülmekten. Allah kahretsin bu oyunu. Ya Zed kanka senin kolun protez mi amına koyayım ya, böyle Laps Q, Laps W, Laps E, Laps R. Sikinle mi oynuyorsun be kardeşim? Bu nasıl bir oynama şeklidir ya? Bak Shaco'nun oyuna bak Allah'ım. Allah'ım hareketlere bak Shaco'nun ya. Yemin ediyorum bunları bana sipariş amına koyayım ya. Yemin ediyorum. Simsar orospu Shaco. Red'i alayım bari. Of of. Of. Köfteci Yusuf cosplay oldu biraz. Geliyorum bir de bir saniye Red'i alayım bir.
Gideceğin yerin olmaması
Red'i al, bitirmeyin ya. Bir kere daha oynayayım ya aslan abim. Selamünaleyküm kader mahkum abim. Oh. Ya ağzımı. Hayat üçgenime bak. Çay, sigara, su. Başka bir sikim yok hayatta. Çay, sigara, su. Çay, sigara, su. Çay, sigara, su. Başka hiçbir döngü yok. Sigara sağlığa zararlıdır. İçmeyin. Akıl sağlığına bak. Evin içinde amına koyayım. Hayır, elini tamam. Çakmakla elini siper etmezsin, okey. Rüzgar çakmağını elinle siper ediyorsun. Gerçekten akıl ve ruh sağlığımla alakalı sorgulanması gereken çok şey var.
Nereye giden yolu arıyor.
Zaten kullanıyoruz ilaçlarımızı. Anime kızları görüyorum bu ara etrafta. İdil'i anime kızı olarak görüyorum. Ona da buradan selamlar.
Kılıcım.
Maçın haline bak. Konuş artık. Beynim bazen duruyor ya. Stop veriyor. Vallahi beynim. 3-1. Ben bu oyunu bitiririm acı. Bitir bitir. Bitir!
Buradan oyunu kaybedersek ne gülerim ya. Aa, bitti zaten maç. Bir kere Tanju abi milyonları, tır milyonları yani bir kere vurur zaten merkez, oyun biter. Vurun artık! 1, 2, 3 oyun bitti. Çok iyi oyundu bu arada. Müthiş oyundu. İzlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sürçülisan eylediysem affola. Sizleri seviyorum. Lütfen ama lütfen kanala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek ve sevişmek dileğiyle. Hoşçakalın.